Abi.
Ha.
Adamın ağzına lollipop veriyorsun ya.
Uşak, uşak mıdır o ya?
Uşaktır ya.
Uşak mıdır lollipop alıyorsun buna ya?
Ne sikimdir ya.
Ha, ayıptır ya. elli yaşında adam ya.
Aldı adam sana hediye almış.
<laughs>
Adamı niye çıldırtırsın abi? Ya adamın ağzına verirsin ya. Allah Allah.
Ya Rüştü abi sana yakışır mı?
Ağzına götten mi yiyecek?
Ay, Ayşe elinden aldı bir de lollipop veriyorsun ona ya.
Bak bakalım tadı nasıl? <laughs> Bırak adamı da. Bak. Midesi bulanıyor da.
Adam lollipop aldı sana, lollipop.
Midesi bulanıyor da. Tamam bırak ya.
Ver Rüştü abi.
Hayır ya.
Ya bırak adam midesi bulanıyor. Aha aha.
Bir de paket aldım. Bir de utanmadan paket alıyorsun Rüştü abi.
Ya.
Ha bu kadar lollipop ne? Kim yiyecek ha bu lollipopu ya?
Bu yarayacak onu da.
Ne?
Yarayacak. Köksal aldım ben.